Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün çok gerçekçi olan motor oyununu oynayacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben hileli yükledim. <coughs> Hastayım. <coughs> Bu videonun part ikisi için on like gelsin. Başka bir şey istemiyorum yani. on like gelsin, part ikisi çekeceğim bunu. Polisten kaçma. Polisiz olacak. Ben polisli. Bakın şu polisi kapattım. Part ikisi gelecek. on like gelirse. Oy. Koş. Dur, kaskı takayım. Arabada var bu oyunda. Arabanın şu an ben bunu kullanıyorum. Ya. O Allah bismillah. Onu ben nasıl aldım alacağım şimdi oğlum. Bir de düz durdu. Onu ben nasıl becerdim hiç bilmiyorum. Şu an modifiye yeri nere? Bunu göstereyim. Bu motoru ben modifiye ettim. <clears throat> Tam yerine girdiniz, tamam. Ah. Bunda böyle bir şey yazı çıkacak. Böyle motor tamamen durması gerekiyor böyle. Evet bak. Tam şey istediğin şeyi yapabilirsiniz zaten. Ben yaptım. Kawasaki de var bu oyunda. Hop. Hop. Hop hop hop.
Part iki gelecek inşallah. Bak ne söylüyorum oğlum ya. Tabi on like. Yani dokuz da olur, sekiz de. Bak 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 bak. Polisli yapacağız bu sefer. Oyunu. He, söylemeyi unuttum. Para para nereden kasılır? Hileli yüklemediğiniz. Hileli yükle söyleyemiyorum. Hileli yüklemediniz. Heh. Yükle neydi? Hileli yüklemediniz mi? Heh, konuşabildim. Hileli yükledim. Hileli yüklemediniz mi? Burada geliyorsunuz, kuryelik falan yapıyorsunuz. Ben yapayım hatta. Buradan istediği falan veriyor. Çok para da veriyor. Arada sırada bin T L falan, bin beş yüz falan böyle. Bak şu an şu şey çıktı ya. Şu an şu konuma götürüyorum yine. Allah. Bakın. Ama illa motordan inmeniz gerekiyor. İlla yani çok sinir oluyorum. Bakın vermiyor, bak hala sıfır. O yüzden inip vermeniz gerekiyor. Bunun kaşınıyor ya. Hop hop hop. Şu S'nin, şu S var ya. Bunun ne olduğunu göstereyim. Bak. Teker yaptığınızda nedense bozuluyor onlar. Şu an bir, birinci sipariş bitti. İkinci de bir Miran bizde. Miran'la. Tam diğer kardeşler de. Lan ne yapıyorsun oğlum? Videoya başladım bile çoktan. Oğlum. Sen git lan.
Hayır. Kepçe mi? Bu ne?
Ver onu. Ver o, o değerli anısı. Hadi üçüncü. Motor çalışması için gaz vermemiz gerekiyor. Allah.
Ya bir yavaş. Dur bakalım. Ne dediğimi orada söyleyemedim çünkü. Şurada dörtleri de. Şunlar ne işe yarıyor diyor de böyle atıyorum gerçekçi falan motor oynuyor. Diyorum atıyor, atıyorum. Atıyorum böyle sen sola ve yana yana. Atıyorum motor, gerçek motor falan sürüyorsunuz sanırım sanıyorsunuz. Mesela sağ sol onlar. Şöyle şunlar, şu. Şunlar, ana tövbe şunlar, ha şunlar. Şöyle şurada arabanın bagajını açıyor. Arabadan da açabilirsiniz. Ya bunları verdiniz mi? Bak burada hamburger şey çıktı, bir de iyi işareti. Kom konuma gidiyorsunuz. Bakın. İstediğiniz hareketi burada yapabilirsiniz tek teker tek. Aha bin T L. Ben paramı aldım hocam. Oğlum. Ya arkadaşlar deprem hissettiniz mi bu arada? Ya kaç günlük deprem size söylüyorum. Şarjım on dokuz. Really. Neyse video bu kadardı. Bay bay.